Eller el yıkama standardına uygun yıkanır. Kimlik doğrulaması yapılarak hastaya işlem hakkında bilgi verilir. Sakıncası yoksa hasta Fowler veya supine pozisyonuna getirilir. Hastanın solunumunu etkileyecek herhangi bir fiziksel aktivitede bulunup bulunmadığı değerlendirilir. Hastanın hissetmeyeceği şekilde nabız sayma işleminden hemen sonra elimiz hastanın bileğinin üzerindeyken solunum sayısı ve niteliği değerlendirilir. Hastanın göğüs iniş çıkışlarının görünürlüğü kontrol edilir. Hastanın her inspirasyon ve ekspirasyon periyodu bir solunum kabul edilir. Saatin saniyesi gözlemlenerek solunum 30 saniye süre boyunca sayılır. Solunum sayısını sayarken solunumun derinliği, sesi ve ritmi de değerlendirilir. Dakikadaki solunum sayısı hesaplanır. Hasta rahat edeceği pozisyona getirilir. Gözlem formuna kayıt yapılır ve eller yıkanır. Dakikadaki solunum sayısı değerlendirilerek bir önceki ölçüm ile karşılaştırılır.